Esenyurt'ta düğün davetlisi bir kadının eski eşi düğünü bastı. Önce kadınla konuşmaya başladı. Kadının yanında erkek arkadaşını görünce deliye dönüp kavga çıkardı. Polis havaya ateş açıp kavgaya müdahale etti.
Çok kişi birbirine girdi. Senin karına niye sahip çıkmıyorsun diye.
Eski eşinin yanına gelmek için düğünü bastı. Hem eski eşiyle hem de yakınlarıyla kavga etti.
Hep kafaya zopa yediler.
Polis kavgayı havaya ateş ederek durdurmaya çalıştı. Kavganın adresi Esenyurt'tu. O adam, yani kadının eski eşi, düğün sırasında sokağa geldi. Kadınla konuşmak istedi ancak kadın bunu istemediği için aralarında önce sözlü olarak tartışma çıktı. Ancak bu tartışmaya tarafların yakınları da dahil oldu.
O adam bu düğüne geldi.
Sözlü tartışma bitti, kavgaya dönüştü. Taraflar birbirlerine tekme ve yumruklarla saldırmaya başladı. Kavga dakikalarca devam etti. Kadının sevgilisi de yanındaydı.
Hep kafaya zopa yediler. Dereye düşen oldu. Müdahale ettik. üç dört yaralı var.
Sonra polis geldi, tarafları ayırmak isterken bu kez bazıları polise karşı koydu.
Nöbet geçirdi. Nöbet geçirirken polise saldırdı.
Bunun üzerine polis de havaya ateş etti. Takviye ekipler de geldi.
Polis takviyesi de geliyor şu an, motorlu Yunus polisler.
Polise direnenler tek tek gözaltına alındı, karakola götürüldü, kavgada son buldu.